Belki de artık beğenmiyor beni.
Baby senin gözlerin yeter.
Sıkıldı herhalde benden.
Saçmalama. Ara bir sor bence. Baby ne kaybedersin?
Sorayım bakayım.
Sor bak. O kadar diyette yapıyor, poposu küçülmedi bir türlü.
Diyet mi yapıyor?
Çok üzülüyorum. Yanlış diyeti mi yapıyor? Ne yapıyor bu?
Hiç bilmiyorum.
Baby senden hiç akıl sormadı mı?
Yok, sormadı, niye?
Hani ne bileyim o kadar fitsin filan. <laughs> Ben hani kilo vermek istesem ilk sana sorarım.
Yani bilmiyorsun ki insanları, belki de ne bileyim.
Kıskanıyor mu?
Ya bilmiyorum.
Baby niye kıskanıyordur?
Kıskanıyor diyemem ama hani o popülerdi okulda. Şimdi ben hiç yaşlanmadın diyor arkadaşlar.
Değil mi? Aklımdan geçti de işte.
Bilmiyorum. Üf.
Kadınların arasındaki bu çekememezlik çok kötü ya. Ben çok üzülüyorum. Niye? Yani sorsa ne olur baby?
Ya belki yüzleşemiyor durumla. Yani kolay değil.
İşte. Neyse. Bazısı böyle. Çok üzülüyorum.